DİSK, KESK, T T B, T M M O B ve T D B'den ortak bir Mayıs açıklaması.
Sevgiyle selamlıyoruz. Ve bizim ülkemizde de bir Mayıs Meydanı Taksim Meydanı'dır. Ve bir Mayıs ve Taksim yasağı aslında ülkemizde bütün yasakların simgesidir. Birazdan on beş otuzda İstanbul Valisi Sayın Ali Yerlikaya ile bir toplantı gerçekleştireceğiz hep birlikte. Ve iktidara çağrımız da şudur ki gelin Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu hukuksuz Taksim yasağını hep birlikte ortadan kaldıralım ve bir Mayıs'ımızı özgürce İstanbul'da Taksim Meydanı'nda ve bütün Türkiye'de de kentlerin merkezi meydanlarında en coşkulu, en katılımlı ve en geleceğe dair umutlarımızı en üst düzeyden ifade ettiğimiz bir biçimde kutlayalım.